Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Yine Kadıköy'ümüzdeyiz. Kadıköy ile beraberiz. Kadıköy bugün mükemmel değil mi?
Harika.
Gene her zaman olduğu gibi kuş sesleri. Biraz şu anda tam rıhtımdayız. Neredeyiz? 1 numaralı metro çıkışının yanındayız. Bugünkü videomuzun konusu neydi? Martı kiralamak. O yüzden konudan çok sapmayacağız ki Kadıköy'de biraz gezelim hani. Asıl olay aslında video değil. Kadıköy'e gelmişken güzel bir Kadıköy turu yapılır. Kadıköy'de yürüyebildiğimiz kadar yürürüz. Şu an Martı'ları gösteriyor musun? Çekiyor musun hepsini Martı'ları? Şöyle bir alırsam. Aslında Martı'dan ziyade Bin Bin ve Hop da olduğu için Bin Bin Beşiktaş'ta da var ama Hop'u ben Beşiktaş'ta daha görmedim. Belki ben kaçırmışımdır. Onları da yapacağız ama ilk önce en yaygın olan, değil mi? Tabii ki de en yaygın olan.
Tabii ki.
Beylikdüzü'ne de yeni gelmiş. Bu arada Beylikdüzü'ne gelmesine şaşırdın mı? <laughs> Ben bir tık şaşırdım.
Yo.
Çok geç gelmiş biliyorsun. Buraya geldiğinde 2019'un sonuydu.
Ha, evet.
Eylül'dü hatta. Beylikdüzü'ne 2021'de gelmiş. Biraz geç gelmiş ama oraya da hoş gelmiş. Umarım bu videoda izlenir diyerek şimdi Martı kiralama kısmına direkt geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
Sayın yolcularımız.
Evet arkadaşlar, gözüktüğü gibi <laughs> 5 lira 63 kuruşum var. Bugün de çok zengin olduğum bir gün. Hemen burada sürüşlerim, Martı cüzdanım, dil değiştir, kampanyalar, nasıl sürülür, sürüş kuralları, hepsini buradan görüyoruz şu anda. Ben de bakiye yüklemek istediğim için tabii ki 5 lirayla süremeyeceğim için bakiye orada yüklüyorum. Burada ödemeyi doğrula kısmı var. Ödemeyi doğrula kısmından şimdi Martı tercihten görüyorsunuz bir kod geldi. Martı çok hızlı çalışan bir uygulama. O kodu hemen giriyorum şu anda. Kodu girdikten sonra tebrikler mesajıyla mutlu olduktan sonra şu anda gene bakıyorum 30 TL olmuş şu an. 25 lira yüklemiştim. Bir daha kontrol ediyorum burada. Bakayım doğru mu acaba, ben mi yanlış görüyorum? Aslında burada kredi kartı gözüküyor mu diye baktım. Gene şu an bir daha ona bakıyorum. Burada kredi kartının sonra gözüktüğünü fark edip zaten siyah bir şeyle kapatacağım son 4 tanesini. Burada sürüşlerim 1 Mart. <laughs> 1 Mart'ta sürmüşüm Martı. 22 dakika sürmüşüm 1 Mart'ta. Burada bilgiler, her şey gözüküyor. Şu anda haritada hafif bir, aslında burada martıların hepsini göstermemiş. Çok martı olması lazım. O an uygulamanın bir sıkıntısı yani olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu anki gezindiğim haritada bayağı bir martı var abi. Ama o martılar gözükmüyor sizin de gördüğünüz gibi. Martı cüzdanım, kartlarım. Gene orada dolaşıyorum. Dil değiştir var. Türkçe, İngilizce olabiliyor. Kampanyalar.
Burada kontrol et, okut, sürüşe başla, sürüş alanları, böyle güzel bilgiler, sürüş kuralları. Kurallara uymak her zaman çok önemli. Hayatımızda lütfen kuralları yaşayalım, benimseyelim. <laughs> Burada sürüşlerim, martı cüzdanım, güvenlik. Uzun bir her zaman olduğu gibi hiç kimsenin okumadığı güvenlik yazısı. Martı'daki güvenlik yazısı. 18 kilometre hız limiti var yazıyor. Ve şimdi hafiften bir martı kiralamaya geçiyoruz. Böyle fotoğrafını çekiyoruz koda. Sizin de gördüğünüz gibi. Sonra başlıyor. Başlangıç 1 lira 99 kuruş. Dakikası 0.79. Şu anda martımızın şarjı da
Hadi gel her şeyi boş ver, Kadıköy'e gidelim. Sinemada bir film izleriz. Çıkışta midye dolma, yanında biralarla. Kafaları çakır keyif ederiz. Hadi gel her şeyi boş ver, Kadıköy'e gidelim. Galeriden eve resim seçeriz.
Şimdi sürdükten sonra 11 dakika 37 saniye diyor şu an. Pil %66 idi, %59'a düşmüş. Şu anda da kapatmayı göstereceğim. Gene Martı'ya girdik. Kilidi aç var. Kilidi aç'a tıklayacağız. Birazdan kilidi aç yazan şeye tıklayacağım. Bekliyorum. Gene haritada biraz duruyorum. Durduktan sonra biraz durmak adetten duruyoruz. Uygulama içinde bulunmak lazım diye. Gittiğimiz yerlerde bulunalım diye kendimi de oradan görebiliyorum. Rıhtımdayım şu an. Ve tıkladıktan sonra fotoğraf çek ve bitir. Ona basıp fotoğrafı çekiyorum şu anda. Tabii 40 lira cezası var okunduğu üzere. Eğer yanlış çekerseniz 40 lira cezası oluyor. Ben 15 dakikaya kaç lira ödemişim? İnanılmaz. 16 lira ödemişim. 15
Hava güzel Kadıköy'de, Kadıköy'de.